Merhaba arkadaşlar. Bir soruyla başlayalım istiyorum. Askerlik görevini yapan birisi kışla komutanının emrine karşı gelse, itaat etmese sizce bu bir cesaret ve kahramanlık örneği midir yoksa isyan ve başkaldırı mı? Evet, kesinlikle bir isyandır. Çünkü eğer askersen ve kışladaysan o zaman komutanının emrine uymakla yükümlüsün. Çünkü askerlik başıbozukluk yeri değildir. Evet arkadaşlar, bizden istekte bulunan makam ne kadar yüksekse o talebin yerine getirilme gerekliliği o oranda artar. Hatta öyle ki çok yüksek makam sahibi birisinin bizden ricası emir hükmüne geçer. Arkadaşımızın yap diye bize direttiği bir işi bazen yapmayız. Ama örneğin bir fabrikada çalışıyorsak fabrika müdürümüzün yapabilir misiniz diye nazikane ricası bizim için canımız pahasına yapılması gereken emir hükmünde algılanır. Bunu ister makama duyulan saygı olarak adlandırın, ister de o makamdaki birisinin istediği elbette alelade sıradan bir istek değildir diye düşünün. Genel itibariyle durum aynıdır. Komutanların komutanı, genel müdürlerin genel müdürü olan Allah Teala Hazretleri de bize bazı şeyleri emrediyor sevgili arkadaşlar. Sizce Cenab-ı Hakk'ın bu emirlerine birisi kulak tıkasa ve yerine getirmese bu doğru bir davranış olur mu? Yani kışladaki komutanın, fabrikadaki genel müdürün, okuldaki müdürün ricasını baş tacı eden birisi Rabbisinin emrine karşı lakayt davransa herhalde bunun adı büyük bir itaatsizlik ve isyan olur diye düşünüyorum. Hatta çok büyük bir nankörlük olur. Düşünsenize arkadaşlar, bizi yokluk aleminden varlık alemine çıkaran, bize hayat veren, türlü nimetlerle hayatımızı devam ettiren, bize akıl vererek seçkin bir varlık olan insan olarak bizleri yaratan, sonrasında kendinden haberdar ederek İslam nimetiyle bizi şereflendiren yüce yaratan bizden bu sayısız nimetlerine karşı kendisine ibadet etmemizi istiyor. Günlük kullanalım diye yirmi dört saati hizmetimize sunan Rabbimiz sadece bir saatini namaza ayırmamızı bizden istiyor. Bize olan merhametinin göstergesi olarak da o ayırdığımız bir saatin karşılığı olarak ebedi cenneti vereceğini biz insanlara vaat ediyor. Böyle bir teklif kabul edilmez mi sevgili arkadaşlar? Hele teklifi sunan alemlerin Rabbi olan Allah Teala Hazretleri olunca böyle bir teklif geri çevrilebilir mi? Böyle bir emre itaatsizlik edilir mi? Bu emre isyan eden, karşı gelen hangi akla hizmetle veya neye güvenerek dik başlılık eder anlamak mümkün değil. Kendini merhametlilerin en merhametlisi olarak bize tanıtan, ömür boyu kendisine küfredenlere bile bir an olsun rızıklarını vermemezlik etmeyen Yüce Rabbimiz bu isyankarları cehennem azabıyla tehdit ediyorsa işledikleri cinayetin ne kadar büyük olduğunu buradan bile anlayabilmemiz mümkündür. Melek gibi tabir ettiğimiz insanlar vardır çevremizde. Onları hep itidalli, olgun, iyi niyetli ve mütebessim bir çehreyle görürüz. Kızdıklarına yahut ağızlarından kötü söz çıkmasına neredeyse hiç şahit olmamışızdır. Ve bir gün gelir büyük bir sürprizle karşılaşırız. Sabır taşı çatlamıştır. O melek gibi insan küplere binmiş birisine bağırıp çağırıyordur. Ne oldu diye sormaya bile gerek duymadan karşıdakinin o insana büyük bir yanlış yaptığını anlarız. İşte sevgili arkadaşlar, sadece Kur'an'ı açıp şöyle beş on sayfa okuduğumuzda bile imansızlığın ve ibadetsizliğin Allah katında ne derece büyük suçlar olduğunu kolaylıkla anlayabiliriz. Kullarına karşı çok merhametli olan Rabbimiz bu insanlara karşı büyük hiddet göstermektedir. Çok sabırlı olan Halikimiz bunları cehennem gibi bir azab ile tehdit etmektedir. Bunu görünce de ister istemez benim aklıma şunu sormak geliyor. Bu insanlar neye güveniyorlar? Bunların akıllarından zoru mu var ki Allah Teala'nın böylesi hiddet ve tehdidini üzerlerine çekiyorlar?